T Y T Sosyal Bilimler Testi tarih sorularına bakıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuz tanım ve durum verilmiş bize. Tarihin tanımından bahsetmiş. İnsan topluluklarının geçmişte yaşayışları, birbirleriyle olan ilişkilerini yer ve zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde e, objektif olarak belgelere dayalı olarak inceleyen sosyal bir bilim dalıdır. Tarihin tanımına baktığımızda durum vermiş buna uygun ve durumda bir şeyi eksik vermiş. Bu durumda tarihin tanımında yer alan ögelerden hangisine değinilmemiştir diye sormuş bize. Bakıyoruz. Tarihin e, tanımında yer kavramından bahsediyor. Acaba durumda var mı? Evet, Sicilya diyor, Bizans toprakları ve Avrupa. O zaman yerden biz bahsedebiliriz. Tarihin tanımında zaman kavramı var. Acaba durumda var mı? bin üç yüz kırk yedi tarihi diyor. Evet, zaman kavramını da aldım. Tarihin tanımında neden sonuç ilişkisi var, bakalım durumda var mı? Ee, bu salgından dolayı Avrupa nüfusunun yarısına yakını ölmüş, halkın psikolojik durumu bozulmuş. O zaman ben Denizli şıkkına da ulaşıyorum. Neden sonuç ilişkisi var? İnsan topluluklarının yaşayışı tanımda var ama durumda var mı acaba? Sosyal ilişkileri zayıflamış insanların ticaret ve dini uygulamalar durma noktasına gelmiştir. O zaman Edirne şıkkı da verilmiş durumda. Ancak tanımda verilen belgeler durumda verilmemiş. Belgeden bahsedilmemiş. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor. İkinci sorumuzda kalyon üretiminden bahsediyor. Kalyon neydi arkadaşlar? Hem yelkenli hem de kürekle yol alan savaş gemilerinin en büyüğü. Osmanlı Devleti duraklama ve gerileme dönemi döneminde Avrupa karşısında denizlerde başarısız olunca mecburen Avrupa'nın e, tekniğinden yararlanmaya başlıyor ve gelişmiş olan savaş gemilerini ya üretmeye başlıyor ya da dışarıdan almaya başlıyor. Bize bundan e, bahsediyor bu soruda. Bu tabloda bin yedi yüz iki bin yedi yüz dört yılları arasında Osmanlı Devleti'ndeki kalyon üretimi verilmiş. Bu tabloya bakılarak hangilerine ulaşılabilir diyor. Birinci öncülümüze baktığımızda bin yedi yüz üç yılında yerli kalyon üretimi yapılmamıştır. Evet, bakıyoruz. bin yedi yüz ikide var, bin yedi yüz dörtte var, bin yedi yüz üçte yok. O yüzden birinci öncülümüze ulaştık. İkinci öncülümüzde dışarıdan alınıp onarılan kalyon sayısı her yıl artış göstermiştir. Dışarıdan alınan bin yedi yüz iki yılında yirmi beş tane, bin yedi yüz üçte yirmi sekiz tane, bin yedi yüz dörtte yirmi sekiz. Yani bin yedi yüz dört yılında bir artış söz konusu değil, her yıl artış göstermiştir diyemiyoruz. Üçüncü öncülümüzde üretilen kalyonlar dışarıdan alınıp onarılan kalyonlara göre daha kalitelidir. E, kalitesine dair bir bilgi vermiyor. Sayısına dair bir bilgi veriyor bize. O yüzden doğru cevabımız yalnız bir olarak karşımıza çıkıyor. Peki üçüncü sorumuza baktığımızda, üçüncü sorumuzda Yılmaz Öztuna'nın Büyük Türkiye Tarihi adlı eserinde bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı sonrası Anadolu ile ilgili verdiği bilgilere dayanarak hangisine ulaşılamaz diye soruyor bize. Burada Türkiye Selçuklu Devleti'nin son hükümdarı ikinci Mesut'un keder ve hüzün içinde ölümü üzerine Selçuklu Devleti'nin parçalandığını bize söylüyor. Anadolu'nun genel görünümü bakıldığında Orta ve Güney, e, Orta ve Doğu Anadolu İlhanların Anadolu valiliklerinin elinde, Trabzon Rum İmparatorluğu ve Kilikya Ermeni İlhanlara tabi durumda, Maraş ve Antep çevreleri Memlüklerde, Marmara'nın güney ve doğu sahilleri de Bizans denetiminde. Isparta, Mersin, Kastamonu da çeşitli Türkmen beylikleri kurulmuş. Yani farklı farklı Türkmen beylikleri, siyasi bir birlik parçalanmış. Ve beylikler içinde Karamanoğulları kendilerini Türkiye Selçuklu Devleti'nin mirasçısı kabul etmiş. Bunun yanında Anadolu'da can ve mal güvenliği kalmamış, ticari faaliyetler durma noktasına gelmiş. Hangisine ulaşamıyoruz bir bakalım. A şıkkına baktığımızda Anadolu'nun büyük bir bölümünün İlhanların denetimi altında olduğunda, evet olduğundan bahsedebilirim ben. Biraz önce yukarıda sıraladık. İlhanlar geniş alanlara sahip olmuşlar. Ekonomik ve sosyal durum oldukça kötü. Evet. Can ve mal güvenliği kalmamış, ticari faaliyetler durma noktasına gelmiş. on dördüncü yüzyılın başlarında Anadolu'da siyasi birliğin olmadığına, evet Türkiye Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra, parçalandıktan sonra Anadolu'da siyasi birlik ortadan kalkmış, farklı farklı beylikler ortaya çıkmış, e, Türkmen beylikleri kurulmuş ve içlerinde de en güçlüsü Karamanoğulları olarak karşımıza çıkıyor. E, Denizli şıkkını bir kenara bırakalım, Edirne şıkkına bakalım. Karamanoğulları'nın Türkiye Selçukluları'nın devamı iddiasında bulunduğuna, evet, Karamanoğulları kendilerini Türkiye Selçuklu Devleti'nin mirasçısı kabul ediyorlarsa o zaman demek ki Türkiye Selçukluları'nın devamı iddiasında bulunuyorlar. Zaten Osmanlı kurulduğunda da Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik Karamanoğulları oluyor ki Karamanoğulları kendilerini Türkiye Selçuklu'nun mirasçısı olarak gördükleri için Osmanlı'yı da fazlasıyla uğraştırıyorlar. Ancak Türkmen beyliklerinin İlhanlı otoritesine karşı Bizans'la işbirliği yaptığına dair bir bilgi soruda bize verilmemiş. Peki dördüncü sorumuza bakalım.
Yeni Türk Devleti'nde görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisinde birincide verilenin ikinciye ortam hazırladığı savunulamaz? A şıkkına bakalım. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi, eğitim öğretimin birleştirilmesiydi bu. Eğitim programlarının çağdaşlaştırılması, evet medreseler kapatılmış, e, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla e, demek ki eğitim programı çağdaş bir hale getirilmeye çalışılmış. Birincide verilen ikinciye ortam hazırlamıştır. Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi, Türk Medeni Kanunu'yla e, kadınlara pek çok sosyal haklar veriliyor. Siyasi haklar, yani yönetime katılma hakkı verilmiyor arkadaşlar. O yüzden B şıkkımız yanlış. Bursa şıkkımız yanlış. Çünkü birincide verilen ikinciye ortam hazırlamıştır. Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi, kadınların yönetime katılması. Hayır, kadınlara sosyal haklar veriliyor Türk Medeni Kanunu'yla. Siyasi haklar, yani yönetime katılma hakkı verilmiyor. Daha sonraki süreçte kadınlara yönetime katılma hakkı veriliyor. Medeni kanunla ne veriliyor? Kadın erkek eşitliği getiriliyor. Kadına istediği mesleğe girme hakkı veriliyor. E, efendim kadına boşanma hakkı veriliyor. Kadına miras hakkı veriliyor. Velayet hakkı veriliyor. Ancak siyasi haklar verilmiyor. Peki C şıkkına bakalım. Doğru cevabı bulduk ama laiklik ilkesinin benimsenmesi, toplumu oluşturan bireyler arasında din ve mezhep eşitliğinin sağlanması, evet laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, Türkiye İktisat Kongresi'nin toplanması, Türkiye İktisat Kongresi ekonomi andı olarak da bilinir. E, Misak-ı Milli gibi nasıl sınırlar için yemin edilmişse, ant içilmişse e, ekonomi andı da bu şekilde gerçekleşiyor. Ekonomik anlamda da bağımsızlıktan bahsediliyor. Kesinlikle yerli üretim teşvik ediliyor. Yani milli ekonominin kurulmasına ortam hazırlamıştır. Ee, buna da ulaştık. Buna da ulaştık. Eski saat sisteminin yerine günümüz saat sistemine geçilmesi, evet iki farklı e, saat sistemi kullanılması yerine ikilikleri ortadan kaldırmış, e, yeni günümüz saat sistemine geçilmiş. Ancak B şıkkına ulaşamıyoruz. Birincide verilen ikinci ortam hazırlamamıştır B şıkkında. Peki beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuz Lozan Barış Antlaşması'nda yer alan kararlarından hangilerinin Avrupa devletlerinin Türkiye'nin iç işlerine karışmalarını engellemeye yönelik olarak alındığı savunulabilir?
Birinci öncülümüze bakalım. Avrupa'nın Türkiye'nin iç işlerine karışmasını engellemek var mı yok mu? Yunanistan kara ağacı savaş tazminatı olarak Türkiye'ye verecek. Bize Türkiye'ye zarar verdiği için karşılığında savaş tazminatı veriliyor. Yani iç işlerine karışmak gibi bir durum söz konusu değil. Savaş tazminatı vermiş. İkinci öncülümüze bakalım. Suriye sınırı Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması'na göre belirlenecek. Burada da Türkiye'nin iç işlerine karışma söz konusu değil. Üçüncü öncülümüze bakalım. Yeni Türk Devleti'nin sınırları içinde yaşayan, dikkat edin, tüm azınlıklar Türk vatandaşı olarak kabul edilecek. Yani artık e, azınlıklar Türk vatandaşı olarak kabul ediliyor. Avrupalı devletler azınlıkların haklarını savunma gibi bir girişimde bulunamaz. Çünkü onlar artık Türk vatandaşı olarak kabul edilmiş. Türkiye azınlıklar konusunda karar verecek. Yani Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışması bu doğrultuda engellenmiş oluyor. Yani üçüncü öncülümüzü biz iç işlerimize, Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek için aldığımızı söylüyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıkıyor.